Deniz Duman Dijital Göçebe Okulu Podcast kanalına hoş geldin. Bizi YouTube'dan takip etmeyi unutma.
Merhabalar, ben Deniz Duman. Milyonluk bir niş alan seçmek için uygulamanız gereken on bir kriter serimize devam ediyoruz ve bir önceki içerikte üçüncü kriterimizden bahsetmiştik. Piyasa büyüklüğüne odaklanın, bunu düşünün demiştik. Ve bu içerikte dördüncü kriterimize odaklanacağız arkadaşlar. Ve dördüncü kriter, milyonluk bir niş alan seçerken dikkat etmemiz gereken dördüncü kriter fiyatlandırma potansiyeli. Şimdi arkadaşlar, ürünleriniz ya da hizmetleriniz ne kadar büyük bir sorun çözerse o kadar yüksek bir fiyatlandırma potansiyeline sahiptir. Ancak seçmeyi düşündüğünüz niş alandaki potansiyel müşteri kitlenizin ödeme yapabilme gücü ve iştahını da önceden düşünmeniz gerekiyor. Yani sizin üretmeyi düşündüğünüz ürün ya da hizmet ya da konumlanacağınız alan ciddi bir sorunu çözecek olabilir. Ancak hedef kitlenizin ödeme yapabilme gücü sınırlıysa bu ürün ya da hizmetiniz için istediğiniz fiyatlamayı veremezsiniz. Düşük fiyatlı ürünlerle piyasaya çıkmak ve bu noktada düşük fiyatlı bir ürünle ya da hizmetle piyasaya çıkmak her anlamda risklidir arkadaşlar. Reklamcılık maliyetleriniz size ciddi sorun yaşatabilir ya da rekabet unsurunda sizi geride bırakabilir. Örneğin diyelim ki e, hedef kitleniz üniversite sınavına hazırlanan öğrenciler olsun arkadaşlar. Üniversite sınavına hazırlanan öğrencilere yönelik bir ürün satıyorsunuz diyelim. Şimdi ürününüzü bu öğrencilerle buluşturduğunuzda bu öğrencilerin ödeme yapabilme gücünün yüksek olmamasından dolayı arzu ettiğiniz yüksek fiyatlamayı veremezsiniz. Ya da şöyle bir örnek verelim. Diyelim ki çocukların çok sevdiği, oynadığı ve telefonlarına indirdiği bir mobil uygulama yaptınız diyelim. Uygulama ücretsiz ancak e, uygulamanın içerisinde parayla satın alınabilecek e, itemler var. Ve sizin de amacınız bu oyunu milyonların indirmesi ve kullanıcıların ciddi bir kısmını içeriden ödeme yapabilmesi, oradaki itemlerden para kazanabilmeniz vesaire. Şimdi bakıyorsunuz milyonlarca insan bu mobil aplikasyonunuzu, oyununuzu indiriyor, keyif alıyor ve anlıyorsunuz piyasada bu ürün tuttu, bu oyun tuttu. Ancak hiç kimse item alamıyor. Para kazanamıyorsunuz. Burada bir terslik var. Yüz binlerce, milyonlarca kullanıcınız olmasına rağmen arzu ettiğiniz satış refleksini göremiyorsunuz. Göremiyorsunuz çünkü hedef kitleniz on sekiz yaş altı çocuklar. Ve bunlar satın almak isteseler de hiçbirinin yasal olarak kredi kartı yok. Ve ailelerinden de bu oyun içi itemleri satın almak için kredi kartlarını isteyemiyorlar. İşte bu bağlamda hedef kitlenizin ödeme yapabilme gücünü düşünmediğiniz için belki de karsız bir alana geçtiniz. İşte bu sebeple seçmeyi düşündüğünüz niş alanın yüksek reklam bütçeleri harcayan ve bir müşteri başına yüksek meblağlarda para kazanan işletme sahiplerinin sorunlarını çözmeye yönelik bir ürün olmasına özen gösterin arkadaşlar. Ya da bir hizmet, fark etmez. Böyle bir niş alanda konumlanırsanız sorun çözen o ürün ya da hizmetiniz için ciddi bir fiyatlama verebilirsiniz. Örneğin saç ekim kliniklerini ele alalım. Bu örneği vermiştim genellikle YouTube'daki videolarımda. Şimdi arkadaşlar, Bu saç ekim kliniklerinin büyük bir kısmı yurt dışından sağlık turizmi kapsamında müşteri çekmeye çalıştığı için ciddi reklam bütçeleri açıyor. Aylık beş yüz bin, altı yüz bin, yedi yüz bin, sekiz yüz bin, bir milyon reklam bütçesi harcayan saç ekim firmaları var. Ve bu firmalar işte Arabistan'dan, Katar'dan, İngiltere'den, Almanya'dan müşteri çekiyorlar. Saç ekim yaptırmak için ülkeye getiriyorlar ve bir müşteriden atıyorum dört beş bin dolar para kazanıyorlar. Türk parasıyla iki bin yirmi dört yılı itibariyle, yani gerçi kurda çok e, stabil kalmadığı için Türk parası <laughs> olarak değer vermek de çok doğru olmayacaktır. Ancak bir müşteriden yüz bin liranın üzerinde saç ekim ücreti kazanıyorlar. yüz bin, yüz elli bin artık neyse. Şimdi bu firmaların her ay ödemiş oldukları reklam bütçelerini, mesela diyelim ki yedi yüz bin lira reklam bütçesi harcıyorlar. Ben bu reklam bütçesini yedi yüz bin liradan üç yüz bin liraya indirecek dijital reklam stratejilerini barındıran bir danışmanlık paketi oluşturursam ve bu firmaya bu paketi yirmi bin lira ücretle sunsam, aklı başında olan işletme sahipleri cümlemi dahi tamamlamama izin vermeden kredi kartını verir ve bu ürünümü satın alır. Aklı varsa satın alır. Çünkü yirmi bin lira onların bir müşteriden kazandıkları paranın sekizde biri falan. Ve çözmeyi vaat ettiğim sorunun büyüklüğünü düşündüklerinde onlar için oldukça ucuz kaçacaktır bu hizmetim. Düşünsenize, her ay yedi yüz bin liralık reklam bütçelerini üç yüz bin liraya indiriyorum ve daha fazla satış getiriyorum. Daha fazla form toplatıyorum. Bunun karşılığında bir kereliğine yirmi bin liralık ödeme yapacaklar. Ya da devamlı bir danışmanlık hizmeti de olabilir. Örnek veriyorum. İşte sizler de seçmiş olduğunuz niş alanın potansiyel müşterilerinin ödeme yapabilme gücünün yüksek olduğu bir niş alan seçerseniz, buna özen gösterirseniz az sayıda ürün satsanız dahi çok daha karlı satışlar yaparsınız ve küçük ürünlerin satışlarından elde edilen miktarların kat ve kat fazlasını elde edebilirsiniz arkadaşlar. Bu gibi durumlarda iki ay üç ay satış yapsanız standart bir ürünün satışından elde edilen gelirle bir yıllık ciroya eşdeğer kazanç elde edebilirsiniz. Bu da size zamansal bir özgürlük sağlayabilir bunun yanında. Evet, bu içerikte milyonluk bir niş alan seçmenin dördüncü kriteri olan fiyatlandırma potansiyelini dikkate alın ve seçeceğiniz ürünün fiyatlandırma potansiyelinin yüksek olduğu ve hedef kitlenizin ödeme yapabilme gücünün olduğunu dikkate alın demiştik. Bir sonraki içerikte milyonluk bir niş alan seçmenin beşinci kriterine değineceğiz. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.